bin beş yüz metre erkeklerde birinci seri mücadelesi başladı. Sporcularımıza başarılar diliyoruz. Değerli sporcularımız, yarışmanın bitiminin ve sonuçların hemen ardından adalet yönlendireceğiz.
Ben çıktım yerde sensin.
Lütfen dereceye giren sporcularımızın sahadan ayrılmamalarını öncelikle rica ediyoruz.
Evet, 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 devam. Uyanık ol, güçlü ol, güçlü ol. Orada devam, orada devam.
Haydi Mehmet, haydi.
Tutun, oraya tutun. Orada kal. Bravo, bravo. Aferin. Devam, devam, devam. Bravo. Orada devam, orada devam. Orada devam, orada devam. Bir tur daha, bir tur daha hadi.
Haydi Mehmet, haydi Mehmet.
Evet Furkan.
En iyisi gelir.
Güzel güzel. Olacak galiba.
Sonda hızlanmamız lazım.
Devam. Öne doğru öne. Haydi Furkan. Furkan, haydi Furkan.
Hadi hocam. Hadi Mehmet, bütün gücünle haydi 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 haydi.
Gel sen iki el haydi ya. Furkan çalış.
Mehmet daha hızlı Mehmet.
kırk gelsin.
Mikel de iyi. Bravo. Haydi Burak haydi.
kırk sekiz. En iyisi bu.
Çok iyi hocam.
Aynen abi.